Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Perşembe günü on altı Haziran'da A yüz bir Market aktüel ürünlerde neler var? Küsuratları yuvarlayıp hızlıca birlikte hatırlayalım. French Press bin C C kırk beş lira. Ahşap mutfak gereçleri de farklı farklı setler var. Her birinin tanesi sekiz T L. Keramika'dan Babalar Günü'ne özel fincan seti Canım Babam yazıyor. Sevgi dolu yazıyor. dört parçadan oluşuyor. altmış lira. Canlı çiçek olarak sukulentler on beş T L. Home and Toast Buster tost makinesi beş yüz lira. Schafer Keyfi Türk kahvesi makinesi üç yüz doksan dokuz lira. Nehir'den çelik servis gereçleri var. İşte çatalı, kevgiri, servis kepçesi otuz beş T L tane fiyatı. Nehir'in yemek kaşığı ya da çatalı on lira. Nehir'in tatlı kaşığı ya da çatalı dokuz lira. Nehir'in çay kaşıkları ise tanesi yedi T L. Çeyizinde eksik olanlara duyurulur. Fakir Blender seti dört yüz otuz dokuz lira on altı Haziran A yüz bir Market Aktüel Ürünler kataloğunda. Verda emaye kupa çeşitleri kırk beş lira. Opal fırın kabı otuz santim altmış beş T L. Süzgeç ve un eleği sekiz elli. Canlı çiçek olarak bir de kaktüsler var dokuz lira tanesi. Yeni gelenler hoş geldiniz diyelim. Beğen butonuna basıp destek olursanız çok mutlu oluruz. Resmi kataloğun gerçek ürünlerini doğru fiyatlarıyla haber veriyoruz. Regal beyaz cam ankastresi dört bin altı yüz lira. Samsung mikrodalga fırında yirmi üç litre bin beş yüz lira. Love cam kase seti yedi parçadan oluşuyor. Bir tane büyük, altı tane küçük kasesi seksen lira. Buldan koltuk örtüsü yüz yetmişe iki yüz on santim elli T L değerli arkadaşlar. Samsung kırk inçlik Full H D Smart televizyonsa beş bin yedi yüz lira. A yüz bir indirimleri resmi katalog kampanyalarında Aprilla erkek bakım seti iki yüz lira. Tabi babalar günü hediyesi olarak güzel bir alternatif olabilir. yirmi altı jant çift amortisörlü bisiklet var bin üç yüz lira Pexma markasından. Badya seti üçlü leğen takımı diyoruz yirmi lira. Sandalye minderi var kırka kırk santim arkadaşlar. Bu da on beş lira. Seg turbo fırın iki bin yedi yüz T L. Regal büro tipi buzdolabı seksen dokuz litrelik iki bin lira. Seg No Frost buzdolabı dört yüz iki litre, e, hacmi, net hacmi tabii ki beş bin üç yüz lira. Arzum Practical dik süpürge dört yüz doksan dokuz lira. Borosilikat damlatmaz yağlık beş yüz mililitrelik otuz T L. Ve arkadaşlar kesme tahtası çeşitleri yirmi lira. Aprilla şarjlı saç sakal düzleştirici ve vücut bakım cihazı yüz elli dokuz T L iken manuel doğrayıcı ise otuz iki elli. Luminarc opal kase yirmi yedi santim otuz iki elli. Düğün sandalyesi var iki yüz lira arkadaşlar. Ve devam ettiğimizde sofra bezi çeşitleri, bu da yüz kırka yüz kırk santim on üç lira. Luminarc pizza tabağı otuz iki santim otuz iki elli. Gölgelikli salıncak altı yüz kırk dokuz lira. Erkekler için polo yaka tişört var değerli dostlar. Bunun da fiyatı bakıyoruz elli T L.
Erkekler için kısa kollu şortlu pijama takımı doksan lira. Erkekler için penye spor şort, bu da otuz T L. İnce askılı şortlu fırfırlı takım var arkadaşlar. Bunun da fiyatı elli lira. Silk Blue'dan ikili slip yirmi T L. Aprilla saç düzleştirici yüz otuz dokuz lira. A yüz bir indirimlerinde Luminarc Opal servis tabağı otuz üç santim otuz iki elli. Küsuratları yuvarlıyorum ama fazla vakit almamak için, hani hatırlatma videosu zaten bu, biliyorsunuz. Ahşap figürlü kapı stoperi altı lira. Triatlon kale korumalı trambolin var bin yedi yüz lira. Mermer desenli masa sandalye seti dört yüz yirmi dokuz T L. Katlanabilir kamp sandalyesi yüz on lira. Ahşap kollu katlanabilir plaj ya da piknik sandalyesi, bu da yüz on lira. Pilates ve yoga matı elli T L. Pirana darbeli matkap iki yüz altmış lira. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim değerli izleyicilerimiz. Sesimi net alabiliyor musunuz? Bir problem var mı görüntüde ve seste? Ee, yazarsanız sevinirim. Beğen butonuna da basıp e, emeğe destek için sağ olun, var olun. Ne diyeyim? Rock çelik bıçak on lira. Tüy toplama rulosu altmış yapraklı on üç T L. Toshiba'nın elli inçlik dört K çözünürlüklü televizyonu altı bin lira. High Level elli beş inçlik Ultra H D L E D televizyon beş bin altı yüz T L. Reeder P on üç Blue cep telefonu bin altı yüz lira. Alcatel bir T on tablet var bin T L. Pirana akıllı telefon büyütücü kırk beş lira. Pirana karaoke mikrofon yüz lira. Katlanabilir küçük kamp sandalyesi. Büyüğü de küçüğü de aynı fiyat bunların arkadaşlar. Hani enteresan. Küçükler biraz daha uygun olur diye düşünmüştüm. yüz on lira. Kamp taburesi otuz beş T L. Pirana Gaming kulaklık yüz yirmi dokuz lira. Triatlon ahşap kaykay. Çocukluğumun hep e, hayaliydi böyle bir kaykay. yüz elli lira. Futbol, voleybol ya da basketbol topu tanesi elli lira, hangisini isterseniz. Pirana akıllı drone dört yüz elli lira. Triatlon ışıklı scooter iki yüz yirmi T L. Pirana Gaming Mouse var yetmiş lira. Pirana büyük boy oyuncu mousepad'i elli lira. Pirana notebook standı otuz beş lira. Pirana notebook tablet standı on yedi lira. Pirana gaming klavye oyun oynayanlar için yüz yirmi lira. Şimdi tatil başlıyor, okullar tatil oluyor. Kısa bir anket e, yapalım. E, nasıl evde sizin çocuklar böyle bilgisayarda, tablette, telefonda oynamayı çok seviyor mu? Siz ona alternatif neler yapıyorsunuz? E, yorumları bekliyoruz. Belki güzel tavsiyeleriniz vardır. Bu dertten muzdarip olan anne babalar da e, bir şekilde bir fikir alırlar arkadaşlar. Pirana stereo bir artı bir hoparlör altmış T L. Pirana P U B G oyun kolu otuz lira. Pirana Bluetooth hoparlör yüz yirmi dokuz lira. Pirana Full H D bilgisayar kamerası, bu da seksen T L. Triatlon dart seti yetmiş lira. Bir benzinli tırpan Pirana bin T L.
Pirana hassas tornavida seti on altı parçadan oluşuyor arkadaşlar. Bu da yetmiş lira. Pirana yüz on parça mini taşlama hobi gravür seti iki yüz altmış lira. Pirana akım korumalı priz beşli şekilde doksan lira. Ahşap görünümlü plastik askı üçlü on bir elli. Pirana ayaklı YouTuber ışığı yüz yirmi dokuz lira. Vallahi biz de YouTube'la uğraşıyoruz. YouTuber diyorlar ama böyle ışıklı, ayaklı bir standımız yok. Pirana lehim havya seti yetmiş lira. Pirana dijital kumpas seksen T L. Babalar Günü defteri otuz lira. Zincir model kolye ve bileklik çeşitleri var yirmi T L iken. Nokta serisi kitaplar, bu da çocuklar için farklı böyle işte cesaret, daha sonra e, farklı böyle kaygı, mutluluk, mutsuzluk üzerine yedi lira. Nerf Alpha Strike e, silah var yüz otuz T L. Play-Doh pasta eğlencesi altmış lira. Jurassic World mini dinozorlar doksan dokuz lira, pardon doksan lira değil tabii ki. Baby Alive balerin bebek yüz T L. Hot Wheels beşli araba seti yetmiş lira arkadaşlar. Bulmaca ve zeka oyunları kitapları dokuz lira. Lego oyuncak çeşitleri, farklı çeşitlerini bulacaksınız bunların ee, yarın yüz kırk lira. Nerf Alpha Strike Slinger kırk beş lira. Bu da son üründü. İzlediğiniz, beğendiğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça